Ayağımın altına aldığım ilk düşman değilsin. Son da olmayacaksın. Senin de kaderin diğerleri gibi ezilmek olacak. Bu soysuzu Söğüt'e götürün. Albastı'yla ne işler çevirdiğini öğreneceğiz. Sen iyi misin yiğidim?
İyiyim beyim, Allah razı olsun.
Hey maşallah aslanıma. Haydi. Sen Alplerin yanına git.
Beyim sana karşı mahcubum ben.
Bu yaptığının nelere mal olduğunu bilir misin Bamsı? Sen ne ara aklını bu kadar yitirdin?
Beyim, Albastı ölmemiş. Ben bilmezdim. Senin lafını da dinlemedim. Lakin oğlum için yaptım. Şimdi o kurtuldu ya. Kellemi kessen gam değil. Bana vereceğin her türlü cezaya razıyım beyim.
Turgut'la Alpler Albastı'yı kıstırmak için pusuya gittiler. Senin bu yaptığın yüzünden geç kaldık.
Dua et ki başlarına bir hal gelmesin Bamsı.
Ben de geleyim. Madem ki Turgut kardeşimin canı mevzu bahis, ben de geleyim seninle vuruşayım beyim.
Sen daha benim yanımda vuruşmayı hak etmedin. Şimdi obaya git. Geldiğim vakit görüşeceğiz. Alpler! Alıncağı gömün. Arkamızda iz bırakmayalım. Tez hareket edelim, Turgut'a yetişeceğiz. Haydi haydi haydi!